Selamlar. Gelişmeler var. Ne gibi gelişmeler? Ve tabii değişiklikler. Karşınızda görmüş olduğunuz arkadaşlarım beş tane yumurtası vardı ama tahmin ettiğim gibi hepsi boş çıktı. Biraz dinlenmeleri gerekiyor. Dinlendikten sonra tekrar yuva takacağım. Bu sefer ikinci kuluçkalarında artık verim bekliyorum. Tabii bazı sultan papağanlarında yeni eşlerde e, bu tarz sorunlarla karşılaşılabilir. Bu aslında o canlıların daha iyi anne baba olabilmesi, kuluçka sürelerini, kuluçka süreçlerini daha iyi e, atlatabilmeleri adına önemlidir. Tecrübe katar çocuklara. Fındık ve Ethan iyi. Hatta yakından bakalım çünkü yavruları da büyüdü. Fındık, ne haber kızım? Ethan şimdi kucaklayacak. Ethan. Kızma. Dört tane yumurtası var Ethan. Kızıyor. Yavrumuz da kocaman oldu. Önceki kuluçkadaki tek büyüttükleri yavru. Ve yeni yumurtalar. Gel bakalım. Gel gel gel. Gel gel gel. Çok tatlı bir şey oldu bu ya. Senin adını ne koyalım? Şapşal. Sen gel, baban yumurtalara yatmaya devam et. <laughs> Seni yuvaya yerleştir.
Ne haber?
Arkadaşlar Şermin gayet iyi durumda şu an. Kocasının zulmüne uğruyordu tek dişi olduğu için. Sürekli çiftleşmek zorunda bırakılıyordu. Neyse ki tüyleri falan uzadı. Gayet iyi durmuş şu an. Değil mi Şermin'im? Selam ver. Oo tatlı Şermin. Aslında bu çocuklar normalde tabii ticari amaçla kullanılıyor olsaydı şu anda herhalde kesime giderdi. Ama hala yumurtluyor. Böyle bir durum var tabii.
Texas bıldırcınları et yönünden daha iyiler. Dişiler özellikle daha da ağır olabiliyor erkeklere nazaran. Genelde yumurta yemi yese de bazen tabii böyle tahıllarda veriyorum. Baklagil tahıl karışımı da veriyorum ki aslında sindirim sistemleri sonuçta hayvanların bunlara göre evrilmiş. Güzel kızım. Kocasını ayırdık. Yani bir müddet daha yan yana gelmemeniz sizin için hayırlı olacak. Kız, ne yapıyorsun burada? Evet, bu kızıma da yeni eş almıştım. Gayet güzel bir erkek. Bir fil. Evet, tecrübesizdi bu çocuk. Zaten benim kız da ilk defa kuluçkaya yatıyor. Daha öncesinde kızgınlık yumurtaları yaptı. En sonunda dayanamayıp bir erkek aldım yanına ama tabii iyi de yapmışım aslında çünkü bakalım üç tane yumurtası var ve bu üç yumurtanın üçü de doluydu en son baktığımda. Çok güzel bir çift oldu. Gayet de iyi anlaşıyorlar maşallah. Akıllı yemlik kullanmakta bazı kuşlar zorluk çeker ama bunlar çekmiyorlar. Gayet iyi. Kuşları bu dönemde çok fazla yükleme yapmamak gerek ama arada da tabii vitamin ve probiyotik destekleri sağlamak gerekir. Bir de daldarı. Yani çok fazla dışarıda zaman geçireceği e, şekilde değil, böyle küçük parçalar verirseniz kısa süre içerisinde hallederler işlerini, aktivitelerini yaparlar, tekrar yumurtalarını yatarlar. Dışarıda çok fazla vakit geçirmesi istenmez kuluçka vaktindeyken. Bunlar da bu şekilde. Evet, bu arkadaşlar çok yabaniler, eşek sıpaları. Asla bunları alıştıramadım. Bunların yavruları vardı yanında, iki tane. Onlar gittiler. Bunlar tecrübeli bir çift. O yüzden bu kuluçkalarında da sorun yaşayacaklarını zannetmiyorum. Strese mi girdin? Erkekle dişi anlaşmalarında ben hiçbir sıkıntı görmedim açıkçası. Dişi biraz şapşallıklar peşinde. Yuvaya girip çıkıyorlar. Bunlar da akıllı yemlikle hiçbir sıkıntı yaşamadan yiyorlar. Erkek bıldırcını ötüyor. Bu tam bir baş belası.
Diğerlerine geçelim bakalım. Hadi sizden de iyi bir performans bekliyorum bu kuluçkada. Arkadaşlar bunlar da e, aslında iki tane yumurta yaptılar. Zaten kumrular, kumru familyası zaten iki tane yumurta yapar her kuluçkasında. Ama bunlar bir yumurtasını nasıl olduysa kırdılar. Geçmiş olsun. Sonra bir yumurtası gayet iyi gelişmekteydi. Takip de ediyordum embriyonik gelişimini. Yalnız bir gün geldi, baktım ki gelişimi durmuş çocuğun. Dedim ki hayrola. Ondan sonra birkaç gün sonra tekrar kontrol ettiğimde zaten artık yumurta kararmıştı. Ee, açıp baktığımda da zaten ölüydü bebek. Öyle oluyor. Bunlar biraz beceriksizler herhalde ya da benim şansım yok. Yani çünkü önceki çiftim de bayağı beceriksiz. Kaç tane kuluçka yaptılar. Bir tane yavru çıkartamadılar değil mi oğlum? He? Hala kuluçkadalar bu arada. Hemen şuradan gösterelim. Burada muhabbetlerin yanındalar. İlk başta biraz zorlanıyorlardı böyle yaşamakta ama muhabbetler rahat vermiyordu. Sonradan muhabbetleri... <laughs> Dur oğlum bırak beni. Sonradan muhabbetleri artistlenmeye başladılar. Mobiler biraz fazla kaos seviyorlar. Oğlum beni bırak. Maviş. Ha bak seni tuttum ayaklarından, gördün mü? Gagandan tutayım mı? Tutayım mı gagandan? Evet, burada tabii yeni gelişmelerden biri de şu çocuğu sahiplendim. Ailesi bunu terk etti. <laughs> Oğlum gerçekten arkadaşını tanıtacağım. Ee, Maviş buraya gel. Diğer elimle onu oyalarken bu çocuğu da çekeyim. Yani paşanın büyüklüğünü görüyorsunuz. O aslında jumbo kırması bir kuş. Bu Pakistan kuşu. Ayaklarını daha net görebilirsem evet. Bu arkadaş saldırıya uğramış. Başka bir muhabbet kuşu tarafından. Çok kızgın bir dişi. Ee, burada salmada hemen aynı gün aslında alıştı. Yalnız bizim çirkef onu ilk gün hiç rahat bırakmadı. Ve kumrular da ona ayrı bir garez besliyor. Ben anlamadım. Elmas kumrular aslında sakin canlılar ama neden öyle yaptılar anlayamadım. Çirkef aynı. Çirkef'in tüyleri uzamaya başladı. Çirkef çok stresli bir çocuk. Alışagelmiş bir huyu var. Tüylerini yoluyor. Kanat tüylerini, kuyruk tüylerini. Maviş izin verirsen.
Maviş, ben senin kafanı kırarım. Aa kırdım. Aa kırdım işte, kırdım kırdım. Maviş de böyle. <laughs> Evet. Nicky ile Bob'u birleştirdim. En son yavruları dişiydi. Bir tane dişi yavru büyüttü Nicky. Ardından biraz dinlendi ve şu an Nicky ile Bob'u yan yana getirdim. Yalnız erkek bayağı bir sorunlu. Yani arkadaş çok fazla zorluyor herhalde. Nicky'nin sırtında bir çizik yapmış. Bir de bunlar tüysüz olduğu için haliyle böyle şeyler daha açık oluyorlar. Dün de temizlesem burası böyle. Hiç değişmiyor yani. Bunların huyu bu. Dağıtacaklar illa. Eşşoğlu eşekler. Bunların arasından seçim yapıyorlar. Yani bunların hepsini yemiyorlar. Ben anlamadım. Peleti boşuna mı alıyoruz acaba size çocuklar? Şu an uyuyorlar. Bob! Çık bakayım oradan. Böyle uyuyorlar. Pelet iyi oluyor. İdrarlarını emme konusunda, dışkıyı kurutma konusunda gayet başarılı. Ben de yeni yeni deneyimliyorum çam peletini. Gayet iyi. Bobby! Şapşal. Bobby biraz saldırgandır bu arada. Alışkan değil asla insana. Pislik yapar arada. Evet. Curry ve Murphy'ye geldi. Ben dedim acaba bu çocuğun niye tüyleri uzamıyor? Tıraş ettikten sonra niye uzamıyor? Niye uzamıyor? Merak ediyordum. Sonra baktım ki bunlar aslında biraz C vitamini yoksunluğu yaşadığı için birbirlerinin tüylerini kemiriyorlarmış. Murphy Bey gayet iyi biliyor bu sorunun aslında neyden kaynaklandığını, değil mi Murphy? Kemirgen çocuğu. Neyse ki şu an gayet iyiler. Hiçbir sorunları yok. Sadece bir işte bu C vitamini eksikliği vardı bu dönem. Onda yine takviyeler kullanarak işte C vitamininin fazla olduğu içerisinde e, askorbik asit bulunduran meyve ve sebzeleri e, bu dönemde biraz daha yoğun veriyorum ki eksikliklerini tamamlasınlar. Şu an daha iyiler. Bir sıkıntıları yok. Muhtemelen Curry hamile ama hamileliğin başlarında henüz çok fazla ilerlemiş değil. İki haftalık vesaire olabilir.
Yeni onlara çayır otu aldım. Onu yiyorlar. Şu an gayet iyiler. Sütlaç ve Scarlet. Scarlet Texel ırkı. Daha önce belirtmiş miydim bilmiyorum. Sütlaç da Sheltie. Sütlacın ve Murphy'nin yavrularını çok merak ediyorum. Nasıl olacak acaba? Çok sever bu. Çok çok çok. Sütlacım benim. Güzel sütlacım. Güzel kızım. Oo tatlı bebeğim. Dişlere bak. Guinea pig besliyorsanız eğer sık sık dişlerini kontrol etmeniz gerekir ve sadece ön dişler değil arka dişlerini de kontrol etmeniz gerekir, azı dişlerini. Çünkü uzama eğilimindedir. Ee, çoğu zaman önlerinde kuru elma dalları, armut ağacı dalı gibi e, kemirebileceği ürünler olursa bu uzamaların önüne geçebilirsiniz. Oo tatlı bebeğim. Scarlett hamile. Geçen videoda da söylemiştim herhalde. Scarlett'ın doğumuna az kaldı. Bayağı bir şişti göbüşü. Zaten çok fazla hareket de edemiyor. Çok göbekli bir çocuk. Oo. Bebişleri. Hatta guinea piglerde şöyle bir durum var. Bebekler ele gelir. Yani yeterince büyüdüğü zaman. Değil mi güzel kızım? Sen de doğuracak mısın bebek? Oo. Bakalım, doğumunu bekliyoruz. Doğumunu herhalde muhtemelen kısa bir video ile aktarırım. Junior ve kız kardeşi. Kız kardeşini dün yanına aldık. Junior'ın artık büyümüştü. Annesinden ayrılması gerekiyordu. Junior çok iyi büyüdü. Daha bir buçuk aylık ama annesi kadar oldu. Gayet kondisyonu iyi. Junior erkek tabii. Tırmanmayı da çok seviyor şansa. Ve onun minik kız kardeşi. Gel güzelim gel. Korkma. Bu alışma sürecinde hala. Yavruyken biraz tüyleri oluyor. Daha sonrasında onları döküyorlar ama. Junior'da da öyle olmuştu. Junior'ın hala biraz tüyü var. Ama hala yavru sayılır zaten. Bu da böyle. Çık bakalım. Sana bir ad bulmamız lazım.
Soralım bakalım ne ad koyacağız sana. Sizin de öneriniz varsa bebe, yeni bebeğimiz için bir ad önerisi alabiliriz. <laughs> Çok seviyorlar oyun oynamayı. Sadece çark onlar için biraz küçük geliyor. O yüzden hmm, çarkta çok fazla vakit geçirmiyorlar. Daha çok tırmanmak vesaire. Onlar için daha önemli. Kuru otlar koyabilirsiniz. Kuru ot yemiyorlar normalde. Kuru otlarla yuva inşaları vesaire yapıyorlar. Oyun oynama materyali aslında onlar için o. Değil mi güzel kız? Gel. Dünya. Sıkma. Al bunu, sen bunu ısır. Ya da şunu ısır. Sana çekirdek vereyim. Gel. Al güzelim. Al bebeğim. Hadi bakalım. Size de elveda. Arada protein eksikliği çekmemeleri adına tabii un kurdu vesaire de verilebilir. Ee, onları bulamıyorsanız da e, protein eksikliğini tamamlamak adına kedi maması verilebilir. Kedi kuru maması. O da sınırlı tabii ki, bir ya da iki adet böyle tane şeklinde. Birkaç günde bir olacak şekilde. Şimdi bu çocuklar da tamam. Bunların suları bitmiş. Hemen sularını tazelemek gerekir. Onu halledelim.